Böyle yapıyoruz şu T N T'yi kıralım. Bunu yapıyoruz. Böyle. Bak çalışıyor. Şimdi onu T N T'ye bağlamamız lazım. Sen kapan şimdi. Yani şunu T N T'ye bağlarsak arkadaşınızın bayağı güzel bir troll yapabilirsiniz. Tabii görmezsiniz tabii. Ve yanlış. Tabii. Tamam, sadece bu böyle üç üç dört tane üç üç tane koydum. Şimdi şimdi olan şey gösteriyorum size. Sonra olan şey aslında oluyor. Ben şimdi bunları kaldırayım ve kaydı bitireyim. Bu arada koyun dolaşıyor. Koyun abi, koyun abi. Ne yapıyorsun koyun abi? Ben şimdi durduruyorum.